Özel bir hastanenin Covid on dokuz yoğun bakım ünitesinde çıkan ve dokuz kişinin hayatını kaybettiği yangının ardından Sağlık Bakanı Fahrettin Koca ve Adalet Bakanı Abdülhamit Gül, Gaziantep'e gelerek hastanede inceleme yaptı. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca ve Adalet Bakanı Abdülhamit Gül, hastanede yaptığı incelemede yaşanan üzücü olay ve sonrasındaki yaşananlarla ilgili bilgi aldı. İncelemenin ardındansa açıklama yapan Sağlık Bakanı Fahrettin Koca yaptığı açıklamada, "Elim olayda hayatını kaybeden vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet diliyoruz. Yangın sabah dört otuz sıralarında başladı. yirmi yataklı yoğun bakımın yatan hasta sayısı on dokuz kişiydi. on dokuz kişiden yedi vatandaş olay anında hayatını kaybetti diyerek sözlerine şöyle devam etti.
Öncelikle bu elim olayda hayatını kaybeden vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet diliyorum. Biliyorsunuz sabah yangın dört buçuk sularında başladı. Özellikle yoğun bakımda bizim yüksek akımlı oksijen vermek üzere daha çok kullandığımız high flow dediğimiz bir cihazdan kaynaklanan sorunla yangının çıktığını biliyoruz. Bununla devamında yirmi yataklı yoğun bakımın yatan hasta sayısı on dokuz kişiydi. on dokuz kişiden yedi vatandaşımız olay anında hayatını kaybetti. Bir vatandaşımız on bir hastanın özellikle transferi döneminde, e, transfer döneminde bir hastamız da dört buçuk saat kadar sonra hastanede nakil yapılan hastanede hayatını kaybetmiş oldu. Yani toplam on dokuz takip edilen hastamızdan dokuz vatandaşımızı kaybetmiş olduk. on hastamızın da nakli yapılarak yoğun bakımlarda değişik civar hastanelerinde tedavileri devam etmekte. Ben hayatını kaybeden vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet, yakınlarına sabır ve başsağlığı diliyorum. Müdahale etmeye çalışan on altı hastane personelinin de etkilendiğini gördük. Bununla ilgili yoğun bakımda yedi personelin yakın takibi yapılmakta. Kendilerini ziyaret ettik. Ciddi bir sorunlarının olmadığını zannediyorum. Bugün e, yoğun bakımda tedavileri e, tamamlanıp e, servise alınmaları mümkün olabilir. Bununla ilgili özellikle olayla ilgili inceleme Hem Başsavcılıkça hem biz bakanlık olarak müfettiş görevlendirmesi anında yapıp incelemeyi başlatmış olduk, soruşturma başlatılmış oldu. Bu anlamda herhangi bir e, sorun ve aksaklık e, e, bir e, bu anlamda kusur tespit edildiğinde e, vatandaşımız şundan emin olsun, yapılması gereken her neyse yapılma noktasında kararlı olacağımızdan vatandaşımız emin olsun.
Sağlık Bakanımız da bugün sabah dört buçuk sularındaki bu yangın ve sonrasındaki gelişmelerle ilgili olay anından itibaren çok yakından tüm kurumlarımız takip ettiler. Başta Sağlık Bakanımız olmak üzere. Ve Gaziantep'imizin, milletimizin başı sağ olsun. Olayla ilgili olarak Gaziantep Cumhuriyet Başsavcılığımız derhal soruşturma başlatmıştır. İki savcıyı görevlendirmiştir Başsavcılığımız. İki savcı tüm süreçle ilgili yakından olayı takip etmekte, titiz bir şekilde soruşturmaktadır. Yedi kişilik bir bilirkişi heyeti oluşturulmuştur. Konusunda teknik olarak uzman bu heyetin incelemeleri yapılmıştır. Süreç hızlı, titiz bir şekilde Başsavcılık tarafından yerine getirilmektedir. İnsan canı en aziz, en değerli varlıktır ve buna yönelik bu süreçle ilgili bir ihmal ya da farklı herhangi bir e, konu varsa e, tüm olay bütün gerçekliğiyle titiz bir şekilde araştırılacaktır. İdari anlamda, adli anlamda tüm kurumlar bu konuda gereken ne varsa yapacaktır. Vatandaşlarımız müsterih olsun. Bu konuda titiz bir şekilde tüm çalışmalar sürecektir. Ben hayatını kaybeden tüm vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet diliyorum. Yakınlarına başsağlığı diliyorum ve yaralılara da Rabbimden acil şifalar diliyorum.